Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta kılıç oyunu işte. Şimdi ilk bölgedeyiz arkadaşlar. Bu neymiş ya? Kaç yaş var? Etkinlik bölgesi. Ha, etkinlik bölgesini hiç görmemiştim aslında. Neyse arkadaşlar, oraya bu bölüm girmeyelim. Şimdi ilk kılıcımızdan başlayalım. Dövüşek bakalım. Dövüş dediği de çekmeye çalışıyorsunuz. Allah! Puh, kara seni. Çektim arkadaşlar. Şimdi şu kılıcı çekmeye çalışalım. <clears throat> Hadi bakalım. Hop. Bu da çekildi. 35 zafer veriyor. Bakalım bunu çekebilecek miyiz? Tabii ki de çekebileceğiz. Yani bu kadar gücümüz var yani. Hop. Çektik bu kılıcı da. Şimdi sıra bu aşırı dedikleri aslında çok kolay şeye geldik. Hemen çekiyoruz. Evet, bunu da başardık. Hemen şu kılıca geçelim. Ne bu? Excalibur. Ya basit ya. Çekelim 2 saniye. Wow, ben çok zengin. Da bu arada taş parçalayarak çektim az önce. Evet, bir de buranın boss'u varmış. Gel gel gel. Sen beni mi yeneceksin? Sen büyüdüğünde beni mi yeneceksin? Pat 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 geber. Sü. Neyse. Kaçalım arkadaşlar buradan. Kaç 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 kaç. Neyse arkadaşlar, geldik buraya. Bu arada şuradan tıklama şeyleri alabiliyorsunuz. Tabii ki de hiçbirini almayacağım. Şuradan günlük ödüllerden çaldık. Şimdi buradaki kılıçları çekmeye başlayalım. Burada 9 milyonluk kılıç var. Bakalım yapabilecek miyiz? Aa, az zorlanıyorum galiba. Laps. Bak arkadaşlar, kılıç çekmiyor. Bakın parçaladı yani. Orada belki parçalan bize gözükmüyor ama parçalıyor orayı yani. Şimdi magma kılıcı niye biz magmadan çekiyoruz? Bakın direkt magmanın içinden geçecek. Hayda. Oyun mu dondu ya? Bakın magmanın içinden lapis diye geçti yani. Şimdi şu zor altın dişliye geçelim. Arkadaşlar ben eskiden oynadığımda buraya kadar kasmışım. Şimdi dün girdim arkadaşlar, bu kılıcı çekebiliyordum yani. Sonra kasarak bu kılıcı çekmeye başladım. Ama bu kılıcı bir daha çekelim. Bende arkadaşlar bu kılıç vardı yani. Böyle çektiğimiz kılıç sizin oluyor tabii iyiyse. Var da ben bunu takmıyorum. Bende daha iyisi var. Bu vardı arkadaşlar, ben de oyuna başladığımda. Bunu çekmişim ama rebirth atmışım. Neyse şunu çekelim biraz da. Allahu Ekber. Hop. Sonuncuyu da çektik. Şimdi buranın birinci boss'u da var. Şimdi bakayım, bakın. Buradaki birinci şeyle oynuyor. Buna böyle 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 ağzına vurdunuz mu ölüyor bu böyle. Ama buranın bir boss'u daha var. Gidelim o boss'u dövelim biraz da. Buranın boss'u diğer boss ejderha değil, ejderha. Ben ejderhayı ejderha derim.
Ejderha kestim. Ama 150 QA'lık değil de yani şuna bir girsek. Gel gel gel. Sana göstereceğim. Pat işte böyle adam ol. Ha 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 ha, ne kadar güçlüyüm. Biraz kasılalım. Evet arkadaşlar, bu biraz 150 QA olana kadar size anlatayım zaten. Zaten hemen 150 QA olur. Hatırlatmamı yapayım arkadaşlar. Eğer kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Biliyorsunuz şu an güncel abonem. Bu videodaki abonem yani. Belki gelecekte değişir. 398 abonem var arkadaşlar. 400 olmaya çalışıyoruz. Hedefimiz 500 arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bu hedefe katkıda bulunabilirsiniz. Evet, bu arada 550 oldu. Yani abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Şu ortaya baş. Oo, hard. Mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar like atarak böyle videonun devamının gelmesini istemiş olursunuz. Bir dakika. Bu çok zorlu bir rakip. Bunu kesmeliyim. Arkadaşlar telefona basacağım. Ses gelirse bayağı bir korkmayın. Ben burada büyük ihtimal Photoshop yaparım. Az önce bir ses girmiş olmalı araya. Yani o telefona bastığım sesi koymak yerine başka bir ses eklemişimdir oraya %100. Öyle olmaz yani. Of. Oy. Oy. Ben ne ara kasmışım. Böyle arkadaşlar yapabiliriz. Oy. Ben ne ara kasmışım. Abi çok iyi. Aa, efsanevi var. Mükemmel mükemmel. Ha, başka var mı? Uy, bir de çok. Of. Tak abi tak. Auralarda 150 1.50'yi tak. Tak tak tak. Onu boş ver. Kılıçlardan vardır. Bu kılıçlardan en iyisini takıyoruz da zaten. O kesin de. Şunu da satın alak yani. Ne olacak? O değil de petlere bakalım bir. En iyilerini tak dedim. Tabii yani o petler gelmeyecek yani. Çünkü işte bu pet yani 1.7 milyon yani neyse. Dövdük o adamı değil mi? Neyse. Hadi bir daha dövüşelim bakalım. Bakalım ne gelmiş bak. Kaos gelmiş. <laughs> Kaos beni mi dövecek? <laughs> Dağılalım bir hemen. <laughs> Beni mi döveceksin? Büyüdü de beni mi döveceksin? Büyüdü de bir...
Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor.
Aga be. Dövdü bizi.
Rebirth atmayacağız. Oğlum tek attınız ha baba. Neyse. Bunun da dövdük. Yani zor olanı değil de basit olanı dövdük yani. Gidelim ben buradan. Evet. Bu bölgeye geçtik arkadaşlar. Diğer bölgeye geçmeyeceğim bu bölüm. Çünkü geçesim yok. <laughs> Evet arkadaşlar, burada ne var? Felaket kılıcı. Neyse çekelim hemen. Gel bakayım. Gel hele gel. Evet arkadaşlar, ben ilk başladığımda, yani ilk başladığımda değil yani. Ben dün buna ya da bugün yani gece 12'den sonra falan. Evet. Gece 12'den sonraydı bu onu çekmeye başladığımda. Evet. Arkadaşlar ben bugün bunları çekiyordum. Ama saat gece 12 falandı yani. Uyudum falan ondan sonra. Bugün niye geç geldi? Çünkü bayram ya arkadaşlar bugün. Bu arada hepinizin Ramazan bayramı kutlu olsun arkadaşlar. İnşallah Ramazan bayramınız çok iyi geçer. Bu videoya like atan herkes inşallah bayramda bir sürü para toplar. Evet arkadaşlar. Ha ben hatırlatma yapıyordum ya. Bu arada like atarsanız böyle devamının gelmesini istemiş olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar 10 like yeni bölüm biliyorsanız annemin kanalının linkini açıklamaya bıraktım. Ve arkadaşlar videolarımı seviyorsanız ve yeni videolarımdan hemen <laughs> dilim dolaşıyor ya. Hemen haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açarak yeni videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Dilim acayip dolandı. Neyse bunların boss'unu da kestik böyle kellesini böyle. Neyse. Şu peti de alalım. İki de bir şey geliyor. Allah kurtarsın kardeş. Allah kurtarsın. <laughs> Adam dövmeye giderken ben Allah kurtarsın kardeş. Allah kurtarsın. <laughs> Bu arada arkadaşlar oyuna biraz geç giriyor yani. Oyuna bayağı geç giriyor. Böyle telefonu bırakıp gitmeniz gerekiyor yani. Bu arada yumurtaları da aşırı geç alıyor. Onları da telefonu bırakıp gitmeniz lazım yani. Neyse arkadaşlar. Çekemediğimiz kılıç yok herhalde. Şimdi arkadaşlar biraz rebirth atalım bence. Acaba hepsini mi atsam? Ya da rebirth atmayacağım. Şimdi bir yıl uğraşıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Neyse. Bakayım bir şurada var mıymış? 200. Bu ne ya? Götürme. Ne yazıyor? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Arkadaşlar benim kupam 69.T. Bunlar kaç istiyor? 6 milyon, 130 milyon, 10 milyar. Şimdi bununla bunun arasında niye bayağı bir fark var arkadaşlar? Yani bunu bana açıklayabilecek birisi varsa, mesela şimdi ben bunu alabilir miyim yani? Şimdi bir defa aç diyelim. Diyor ki 800 lira paket al diyor. Ben alır mıyım hiç? Yani bu ne? Yer kullanıcı adı. Ya kardeş çıkmıyorsun. Yok mu bir tablo? Gel hele gel gel. Gel kardeşim, sen yeni mi başladın kardeş? Kardeş bak burada çok dolaşma, kelleni alırlar ha. Aman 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 aman. Arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Oyunumuz donmuş bulunmakta. Aha. Aha Allah Allah. Oy 1.2 QA verdi direkt. Bu oyun bu arada güzel oyun arkadaşlar. Bu oyundaki tek sıkıntıyı söylüyorum. Bu oyundaki tek sıkıntı arkadaşlar, yumurta açma süresi ve oyuna girme süresi. Onun haricinde oyun mükemmel, onda onluk. Bu oyunda tek sıkıntılı olan şey bu ne? Arkadaşlar önüme bir şey geldi. Şimdi ben bunu da tamama tıklarsam video kapanabilir arkadaşlar. Ben burada videoyu durduracağım. Ama bitirişi yapayım yani. Eğer arkadaşlar şimdi ben bu tamama tıklayacağım arkadaşlar. Eğer video kapanırsa ben sonuna kendi görüntümü koyup yaparım kapanışı. Ama şimdi yapayım kapanışı. Bekleyin bir. Evet arkadaşlar, başta hatırlattığım gibi kanalıma <laughs> abone olursanız arkadaşlar böyle beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız arkadaşlar böyle videonun devamının gelmesini istemiş olursunuz. Biliyorsunuz 10 like yeni bölüm, annemin kanalının linkini açıklamaya koydum arkadaşlar. Ve arkadaşlar videolarımı seviyorsanız ve yeni videolarımdan hemen haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açarak hemen haberdar olabilirsiniz. Şimdi tıklıyorum tamam, bismillah. Allahu Ekber. Oyundan attı.
Arkadaşlar artık size kötü bir haberim var. Uzun bir süre video gelmeyecek. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.